İrem Derici. Güzel olan şey bu kadar ünlü, popüler biri sevgilisinden ayrıldığı için kalbim kırık, üzgünüm demiş. Psikiyatri kliniğine gitmiş, köyüme geri dönüyorum diye. Stigma diye bir kavram var. Damgalama deniyor, işaretleme. Psikiyatrinin baş belası. Bu ne demek? Mesela dişinizi çektirdiğinizi ya da midenizin bulandığını herkese söylersiniz ama AIDS olduğunuzu söylemezsiniz. Çünkü ahlaki bir yük içeriyor. Psikiyatride çok ciddi bir stigma var. Deli doktoru, işte üç yılda alışırlar, beş yılda aralarına karışırlar. Bizim için de var bu stigma. Binalar etkilenir. Mesela Manisa'daki Ruh Sağlığı Hastanesi uzun yıllar sarı renkle boyanmış ve sarı binalıksın, Bakırköylüksün, Manisalıksın gibi kentlerin, insanların etkilendiği ve tedaviye engel olduğu bir şey. Günümüzde de hani ilaçlı tedavi, aa, çok ağırsın, o kadar ağır değilim. Neredeyse her gün duyuyorum bunu. Bunların hepsi stigma. Hafif ya da ağır ilaç yok, endike ilaç var. Hafif ya da ağır hastalık yok. Bizim hastalıklarımızın çok önemli bir kısmı. Ciddi engeller. Öldürmez ama süründürür. Tedavi olması gerekir. Yoksa kişi evden çıkamaz. Engelli bir hale gelir. Biyolojiktir. Tedavi edilebilir. Kişinin iradesiyle ya da isteğiyle yaptığı bir şey değildir. Daha önce depresyonda da konuştuk bunu. Fakat kullandığımız stigmalar ne yazık ki belli anlamda doğru. Ateşli silahlar yasası ya da profesyonel ehliyet için gerçekten kişinin ruh, ruh ve beden sağlığının çok iyi olmasında fayda var. Yani adamın eline elli kişi otobüs şoförü yapıyorsunuz ya da silah veriyorsunuz. Bu kişinin paranoid olmaması lazım. Ancak bu kişinin diğer haklarını ya da başka özelliklerini değiştirmez. Fakat stigma psikiyatrik tedavideki en önemli engellerden biridir. Ben deli değilim cümlesini duymadığım gün yoktur. Ben hiç deli görmedim. Anksiyete gördüm, depresyon gördüm, psikoz gördüm ama bu anlamda bir şey görmedim. En zırıl zırıl adamı da getirin. İşte elektroşokumuz olsun, kliniğimiz olsun. iki üç hafta sonra size çok daha iyi konuda geri verelim. Çünkü bu bir hastalık. Kişilerin elinde olan bir şey değil. Tabii ki yaşamlarını buna göre düzenlemeliler. Tabii ki bir demans hastasının sosyal, yasal, mali başka konularda önlemlerin alınması gerekiyor. Tabii ki psikoz hastasında önlemler alınması gerekiyor. Aynı beli kırılan hastada olduğu gibi, aynı H I V geçiren hastada topluma bulaşabilecek hastalıklarda kuduzda almamız gereken önlemler gibi bu insanlara karşı dikkatli olunmalı ama bu o insanların istediği, seçtiği, tercih ettiği bir şey değil. Hastalık. Stigmadan kaçındığımız günlerin hızla artması ve bu stigmaların çok hızlı kaybolması, her türlü dil, cinsiyet, ırk, hastalıktan ayrımcılığın ortadan kalkmasını gönülden diliyorum. Muhabbetle kalın.